Turkcell 30 yıl hediye uygulaması gündeme geldi. Türkiye'nin en köklü firmalarından Turkcell kuruluş yıl dönümü milyonlarca vatandaşın gündemine girdi. Milyonlarca kullanıcısı olan GSM şirketlerinden Turkcell 30 yıl hediye kampanyası başladı. Abonelerine unutulmaz hediyeler sunan Turkcell ikiye katla hediyesi nasıl alınır merak konusu oldu. Peki, Turkcell 30 yıl hediye nasıl alınır? Cep telefonunuzun kısa mesaj ekranına gelin, 30 yıl yazıp 2222'ye SMS gönderen abonelerin mevcut paketlerindeki hakları ikiye katlanacak. Turkcell 30. yıl kampanyası ile internet, dakika ve SMS haklarınızı ikiye katlayabilirsiniz. Tüm Turkcell abonelerine açık olan 30 yıl 2222 kampanyası 31 Mayıs 2024 tarihine kadar geçerli olacak. Hediyenizin olması dileğiyle, hayırlı olsun, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.